Şimdi çok ilginç bir e, gazeteciliğe benzemeyen bir gazeteci figürü var. Ben bunu e, her zaman söylemiştim. Halk T V'de Levent Gültekin diye bir bey var. Levent Gültekin'in geçmişinde A K P'ye çok yakın olduğunu biliyoruz. E, zaman zaman A K P'den görev almak için uğraştığını da biliyoruz. Levent Gültekin e, Bey, e, Meral Akşener beni aradı. Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu kendini ne halt zannediyor ki belediye parasıyla Cumhurbaşkanı olmak için anket yaptırıyor dedi diyor. Yani rezilliğe bakar mısınız? Neden Meral Akşener bir gazeteciyi arayıp bunu söylüyor? Bir. İki, bir gazeteci bu bilgiyi niye kendisinde o günlerde tutuyor? Üç, nasıl oluyor da hepsi Kemal Kılıçdaroğlu aday olmasın, seçilecek bir aday e, bulalım. Çünkü Kemal Kılıçdaroğlu Alevidir diyor. Dört, bütün bunlar e, olurken garibim Türkiye nasıl olup da Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçiminde e, sadece e, sanki devletin gücü varmış gibi, yani yalan videolar, e, karşınızda bin tane ekran, valiliğin getirdiği işte şey, e, neden o A K P il başkanı gibi davranma halleri falan, bütün bunlar oluyor. Ve bu bey, e, Levent Bey, e, neden beni şaşırtmıyor? Çünkü Levent Bey kendisi de Cumhurbaşkanı adayı olmak istemişti bir önceki seçimde. Bunu ciddi ciddi de dile getirmişti. Ama bence daha önemli bir şey var Levent Bey ile ilgili olarak. Levent Bey Halk T V ekranlarında görev yaptı. Yani Halk T V kimin ekranı? Sözde C H P ekranıydı. Peki bu Enver size ne dedi? Değil kardeşim. Cafer herkese oynar dedi. Cafer Muharrem İnce'ye oynadı. Cafer Meral Akşener'e oynadı. Şimdi Ekrem Bey'e oynuyor. Cafer Kemal Bey'e de gülücük dağıtıyordu. Cafer'in kıblesi yoktur. Cafer nerede çıkar, nerede para, onun peşinden gider. Dolayısıyla Cafer'in bu kıblesizliğini yakın arkadaşım olduktan sonra öğrenmedim ben. E, Halk T V'yi alıp siyaset yapmaya çalıştıktan sonra öğrendim. O yüzden bana geçen gün bir arkadaşım diyor ki, hepinizin tanıdığı bir arkadaşım, sen de arkadaş seçmeyi bilmiyorsun. Vallahi bilmiyorum. Çünkü son dönemde arkadaşım sandıklarım solcusundan Cafer gibi fırıldağına en az on beş kişiyi sildim. Demek ki ben arkadaş konusunda bayağı salağım. E, bu işi de beceremiyorum. O yüzden Cafer de bunlardan birisi. Elimizde son kalan arkadaşlarımızın isimlerini verelim. Bir tanesi sevgili Orhan Gökdemir, bir tanesi Tuncay Öz, bir tanesi Nurşen Gürboğa, bir tanesi de Tarkan Koç. Şu anda e, beraber görüştüğüm Eren e, bizim Aysan'la, Onur Behramoğlu da e, görüşemediğim ama arkadaşım olarak kalanlar. Yani toplamda toplamda Dostlar kitabından e, söz ettiğim için arkadaş sayımızın giderek azaldığını e, görüyoruz. Hatırlamadığım varsa lütfen beni affetsin ama E, öne koyduğumuz ya bu arkadaştır bilmem nedir dediklerimiz içerisinde mesela Cafer gibi bir ismin, tabii diyeceksiniz ki bir patrondan arkadaş olur mu? Ya olmaz tabii. Çünkü patron önce parayı e, ortaya kor ama hani iki aşağıda olmuşsun, yemişsin, içmişsin, sohbet etmişsin, bir arkadaşlığın var. Yine de e, dürüst bir ilişki bekliyorsun. Aa, bu Levent Gültekin Bey'i ekrana koymak için on takla attı. Ben de o zaman zaten istifa etmiştim. Biraz sonra Orhan Gökdemir'le konuşuruz. E, çünkü liberal tezlerle meğersem Ekrem Bey hattı üzerinden bir tezgah kuruyormuş. İşin içinde de kim var? Meral Akşener var. Peki bu bağlantılarda özellikle bakın, özellikle altına çiziyorum. Binali Bey'in adamı kim? İsmail Küçükkaya. Dolayısıyla Erdoğan'la bugün dahil bütün ilişkileri götürüyor. Halk T V böyle iğrenç bir yer. Dolayısıyla Halk T V'de Binali Yıldırım'la halen hukuk sürer. Halk T V'nin ekibinin arasında e, halen şu anda ya düşünsenize e, e, Barış Pehlivan'ı içeri atan iktidarla e, Cafer'in doğrudan ilişkisi var. İsmail Küçükkaya zaten onların kankası ve bu adam geliyor şeyde İsmail Küçükkaya neden ona e, Tele bir gecesinde gülüyor, boy gösteriyor falan filan. Hepsinin yüzünü yüzünü bir görün bakalım. Mahkemeye niye veremiyorlar? Cafer verdi. Şimdi anlatacağız hepsini. Neler olup bittiğini. Bu Levent Gültekin Bey de onlardan biri. Bir Allah'ın kulu çıkıp da sormuyor. Ya Akşener seni niye arıyor falan diyor. İşin enteresan tarafı Levent Bey aynı zamanda Kılıçdaroğlu'na da e, çok yakındı. Bu liberal tezlerini ona da anlatıyordu. Aynı şekilde Levent Bey ile ilgili başka bir şey daha söyleyeceğim. Bir kitabı var. İlginç bir kitabı, okumanızı öneririm. İtiraflar diye okunması <laughs> gerekiyor. Levent Bey, Abdullah Gül e, organizasyonunu yapan kişi. O. Yani Bekir Ağırdır'la birlikte, Bekir Ağırdır'la birlikte bu tezgahın ismi. Ve Kılıçdaroğlu, Levent Gültekin, Bekir Ağırdır, İsmail Küçükkaya, hatta üzüleceğinizi düşündüğüm için başka isimler vermeyeceğim. Ee, ama bu isimlerin e, ne olduğunu e, bildiğini herkese söyledi. Bakın İsmail Küçükkaya falan herkese boncuk dağıtır. Bilinmediğini zannediyor ama bütün liderler biliyor. Meral Hanım'a da boncuk dağıtıyor falan. Şimdi İYİ Parti öyle bir hale gelmiş ki e, yalan üstüne yalan. Meral Akşener beni aradı, Mansur Yavaş ve Ekrem İmamoğlu e, kendini ne halt zannediyor dedi. Demiş midir? Demiştir. Şimdi Levent Bey'in söylediklerine inanıyor muyum? İnanıyorum. Bu söylediklerine inanıyorum. Neden? Çünkü bu tezgahın içinde oldu, bu görüşmeleri yaptı ve daha çok beni konuşturmayın diyor Levent Bey. Bana sorarsanız zaten bir suç işlemiş durumda. Geç kalmış konuşmakta. Bugün konuşması gerekir. Ama size enteresan bir şey söyleyeceğim. Böyle e, laf taşıyıp o ilişkilere giren insanların konuşmasında toplum adına yarar vardır. Fakat Uğur Poyraz diye bir bey var ve Meral Akşener çok yakın. Düelloya davet etmiş Levent Bey'i televizyonda. Anlamadı. Levent Bey de haklı olarak demiş ki niye sen de düelloya çıkayım? Meral Hanım'la çıkarım. E, haklı. Uğur Bey o telefon konuşmalarında var mı? Birebir konuşmalarda var mı? Yok. Yani e, bu kadar da enteresan. Şimdi bakın size matrak bir şey söyleyeceğim.
E, televizyondan Cumhurbaşkanı adayı arayan bir hanımefendiden söz ediyoruz. Ersan Şenbey'i arıyor. Canlı yayında bizim için aday olur musun diyor. Adam da havalara giriyor zaten bilmem ne, hemen Kemal Bey'e vuruyor vuruyor bir şeyler yapıyor falan filan. İş yatıyor. E, ve şimdi de Mustafa Sandal Bey'e e, Beşiktaş Belediye Başkan e, adaylığını e, göstermiş herhalde. Bu işleri seviyor. E, bu iddia edilmiş tabii, doğru eğri bilmiyorum. Ancak Meral Hanım bu işleri seviyor. Oraya onu koyalım, buraya bunu koyalım. Meral Hanım'ın siyasetten anladığını zannederdim ama maalesef hiçbir şeyden anladığı yok. Ya Kadıköy'e e, oyuncu Emre Kınay'ı koydunuz. Ne oldu sonuç? Ne oldu sonuç? Bu arada Kadıköy C H P'den de aday olmak isteyen ismi size söyleyeyim. Barış Yarkadaş. E, bana gelen bilgi böyle. E, kendisi bunu yanıtlayacaktır herhalde. Kadıköy Belediye Başkanı olmak isteyen isim Barış Yarkadaş. Tahmin ediyorum bunun için de İstanbul'daki sekiz Ekim'deki kongrede e, yarışacak. E, yani kendi delegeleri vesaire baskı yapabilme e, noktasında e, merkeze. E, Barış Yarkadaş nasıl belediye başkanı olur bilmem. Ama Barış Yarkadaş daha önce milletvekili oldu. Bu işleri de bilir e, Barış Yarkadaş. O yüzden bunu da altını çizmek isterim. E, bunun bilinmediğini zannediyorlar ama e, bütün e, Cumhuriyet Halk Partisi belediyelerindeki çalışanlar vesaireler bunları biliyor. Ben bunu bir gün içerisinde dört yerden duydum. Biri gazeteci, biri Kadıköy Belediyesi'nde çalışan, iki de Cumhuriyet Halk Partili isim. Dolayısıyla Barış Yarkadaş demek ki yavaş yavaş bu hazırlığı yapıyor. Gürsel Tekin İstanbul İl Başkanı olmak istiyor. Onun da bilgisini size vereyim. İstanbul İl Başkanlığı'nda şansı var mı sanmıyorum. Kemal Bey ondan kurtulmak için İstanbul'a gönderebilir mi bilmiyorum. Ee, onun da e, altını e, çizeyim. Bir de Cemal Canpolat e, sahaya indi. Yani Cemal Canpolat, Gürsel Tekin arasında bir uzlaşma olursa kazanma ihtimalleri olur. Ama henüz Kemal Kılıçdaroğlu İstanbul İl Başkanı adayını tespit etmedi. Aslında en önemlisi şu: Erdoğan Toprak'ın şahsi delegeleri var. Kartal ve Beşiktaş belediyeleri özel olarak Erdoğan Toprak'ın ikisi de. Yani oradaki iki e, genç çocuk da Erdoğan Toprak e, talimat vermeden kımıldayamazlar. Yani nefes bile alamazlar. E, genel merkezi değil, oraya bağlılar. Dolayısıyla Erdoğan Toprak bu işi çözemezse ikisinin de belediye başkanlıkları sizlere ömür. E, dolayısıyla Ekrem Bey'in Erdoğan Toprak'la hareket edip etmeyeceğini bilmiyorum. Bu, bunun da altını çizmek isterim. Diyeceksiniz ki bunlar ne pis işler. Evet, çok pis işler. Ama bir hakikati ortaya koyuyor. Bu pis işleri niye size anlatıyorum? Çünkü diğer partilerin zaten İstanbul'da şansı yok. Daha ağır işler, daha felaket işler, daha e, korkutucu işler zaten A K P'de var. Neden? Çünkü A K P topuyla, tüfeğiyle ne gücü varsa İstanbul'a yaslanmış durumda.
E, dolayısıyla burada Meral Akşener bir figürasyon olarak onunla poz, bununla poz. Dediğim gibi İYİ Parti bir tabela partisidir. Ve bu tabela partisinin ayakta kalma ihtimali yoktur. İnşallah Mustafa e, Sandal kariyerini müzisyen olarak <laughs> tamamlar. Aksi halde Mustafa Sandal tabela partisinin tabela adayı olarak hayatını sürdürür. Emre Kınay son derece ünlü bir aktör olmasına e, karşın sonuç itibariyle e, Kadıköy'de e, C H P seçmeni onun aktörlüğünü tercih etmedi. Sen aktör olarak kal dedi. Oyunları dolu oynanıyor ancak belediye başkanı yapmadı. Levent Gültekin meselesine dönersek orada önemli bir tablonun olduğunu tekrar e, görüyoruz. Eğer Levent Gültekin derli toplu kendisi e, anlatırsa olup bitenleri e, ben fevkalade memnun olurum. Arası, e, e, Levent Bey'le aramız e, her zaman nanedir. E, tartışırız, kavga ederiz falan filan. Yani fikirsel bazda. Ancak ben kendisini Halk T V'den kovduklarında şahittir e, Levent Gültekin. O kovulmayı gayri ahlaki bulduğumu ve Tele bir ekranlarında dilerse e, gelip e, dilediği zaman benim yanımda, benimle birlikte, benim yanımda derken yani çırak olarak değil, soru cevap yapmak suretiyle kendisini gazeteci olarak ağırlayacağımı söylemiştim. E, ve bunu e, Merdan Bey'le de son derece kavgalı oldukları halde e, Merdan da bunu onaylamıştı. Yani gazeteci olarak varsa bir bildiği söylesin istemiştik. Bunun da altını çizmek isterim. Çünkü neden? E, sonuç itibariyle sevelim ya da sevmeyelim, Levent Gültekin'in dünya kadar e, bildiği şey oldu ortaya çıkıyor. Kemal Bey'le yakındı, Meral Hanım'la yakındı, öteki dinci tayfayla zaten e, yakındır. Kürt siyasetiyle de bir ara şey oldu ama asıl menşei Erdoğan'dır. Erdoğan'ın çok yakınıdır. M H P ile olan ilişkisini bilmiyorum ama Erdoğan ekibinin çok yakınıydı. Ve Erdoğan ekibinin çok yakın olduğu için e, orada hatta Sinebeş'in falan yönetimini de istemişti e, Levent Gültekin. Az buz bir adam değil yani. E, bin dokuz yüz yetmiş iki doğumlu ve Türkiye'de hitabetiyle yakışıklı da bir adam, e, pek çok insanı etkiledi. Ama bence suçlu. Çünkü Türkiye'nin bu yaşananları bugün değil o gün öğrenmesi gerekiyordu. E, bunun da altını e, çizmekte e, yarar var.